Yo yo dostum, ben Bay Üçgen ve bugün sizlerle birlikte That's Not My Blocky Neighbor oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, hiç atmadan geçiyoruz. Play start direct play. D R Doppelganger. Doppelganger mı? Detection. Ha, hi. Okuyamadım hiçbir şey. Ha, birazcık şeyler varmış. Ha, komşumuza göre şey yapacakmışız. Önümüzde liste varmış. Ona göre işte listeyi dolduracakmışız. Ha. Eğer bir farklılık görürseniz hemencik işte şey arayacakmışız. Ha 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 hadi boş yapma. Bu kim oğlum? Doktor William Afton mı? Tamam, tamam. Bunlar ne? Oo, merhaba. Lemeyko. Hmm. Ya yani. Na, nereden yapacaktım? Neydi lan? Lan neydi? Numarayı unuttum. Numara ha üç üç iki. Ha üç üç bir iki. E ara. Arasana. Heh dedi. Heh, heh, umarım olmuştur. S S S S S S. Tamamdır S. Kolaydı. Hmm. Şimdi bir tipine bakalım. Bu aynı. Şimdi bakalım. I D'si. Bu I D'si herhalde, bakalım. Evet, I D, evet. Bu I D doğru. Appearance. Ha. Üniversite abi be. Steven Root Boys. İsmi neymiş? Root Boys. Steven Root Boys. Hmm. Oyun listesinde mi? Evet. Sen geçebilirsin paşam. Geç geç. Boş yapma. Yürü. Yürü. Ha. Lan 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 lan. Lan lan. Kapıyı açmayı unuttuk. Ee, yani lan neden tüylerim diken diken olmuyor?
S S S. Lan lan oğlum yapsana. Ha tamam, kontakladık. S. Kapıyı kapatmayı unuttum. Umarım çok kötü şeyler olmaz. Ha. Ha tamam, bunun zaten normal şeyiymiş. Bunun, bunun zaten I D'si var. Ee, bugün listesinde mi? Hayır, bugün listesinde değilsin. Ee, ne yapacağım oğlum ben? Giremez misiniz diyeceğim. What the hell? Robert Peachman. Robert Ski mi? Ha, tamam, Robert Ski'ymiş. Robert Ski F sıfır bir F sıfır iki F sıfır iki Long neck Big Nose mu? Bunda nose. Bam. S S S S. Bekliyoruz. S bro. Bir dakika lan, sen gelmedin mi zaten? Steven Loot Boys. Steven Loot Boys. Sen hangi şeydesin? F sıfır üç sıfır üç F sıfır üç sıfır üç Steven Loot Boys beş yüz altı seksen dört sekiz yüz kırk beş sekiz yüz kırk beş dört yüz dört yüz elli beş dokuz yüz altmış beş dokuz yüz altmış beş. Tamam. Her şey aynı. Short hair. I D'sine bakalım. Tamam, her şey aynı. Bir dakika, bugün listesinde misin lan sen? Sen de bugün listesindesin. Gelebilirsin. Direkt kapatalım kapıyı. What the hell bro? Isaac Gauss. Isaac Gauss. Isaac Gauss. F sıfır iki sıfır iki dört yüz elli altı dokuz yüz seksen beş dört yüz elli altı altı yüz doksan sekiz, ay dokuz yüz seksen beş, pardon pardon. Tamamdır. Yani doğru diyebiliriz. F sıfır iki sıfır iki mi? Evet, her şey aynı. Geçebilirsin.
Ben kesinlikle içeri almıyorum. İstesem bile içeri almıyorum. Tamam. Low Stinkley. Stinkley. Hı hı. F sıfır bir sıfır birde oturuyor. Big Lips. Hı hı. Bugün listesinde işte I D'si var. Her şeyi var. Tamamdır. Bunu da alabiliriz içeri. S. Yüzünün kanlı olması gerçekten çok normal değil mi? Hı hı. Merhaba. Hadi boş yapma, sen de git. Ha, sonunda doğrusu geldi bak. F sıfır bir sıfır dört. Bir dakika, what the hell? What the hell?
Bay Üçgen, sana bir şey sormam lazım.
E, efendim. E, efendim, efendim.
O bugünkü listelere bakar mısın bir?
Dinliyorum. E.
O şey var. Live Skills'e baksana bir.
La.
Şu üçüncü.
Evet. Evet.
Az önce, az önce gelenin sivilcisi vardı ama. Yanlış aldım.
Yalnız hayır oğlum. Bir dakika, ne?
Onun sivilcesi vardı.
Oh no. Tamam tamam tamam, artık doğru düzgün davranabilirim. Tamam, iyiyiz. Selena. Bu Selena, evet, aha. Selena Sever. yedi yüz seksen beş. Hangisi, hangisi değil lan bu? yedi yüz seksen beş. Ha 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 hi ha. Tamam, her şey var. Bunu, bunu da ortaya.
Bir de Bay Üçgen, bir yanlış yapıyorsun.
Ne yapıyorum lan?
Bu mesela onun katını bul. Şeyini bul. Gel bir mesela ikinci kata. Bu ha bak burası ya, bir apartman phone number'da numara veriyor. Onu her zaman araman lazım. Evde ol böyle de olabiliyor.
altı yüz. Ara. Ara ara. Hello, hello, Swerve speaking. My sister is not home. Is she back? Evet, is she back? She's back. Tamamdır. Girebilirsin ablam. Gir kardeşinin yanına git. Umurumda değil. Sen bugünün listesinde bile değilsin. F iki sıfır üç. F iki sıfır üç. Hmm. Hmm.
Hmm, hmm, hmm. altı dört üç bir arayalım bakalım. Bir. Ara. Ara. Artık ara şunu ha. Kimse yok. Margaret Bubbles. Bu, ha. Margaret Bubbles. Ha ha ha. I D C ile uyuşuyor mu bakalım. Evet, uyuşuyor. Tamam ya, bunu da doğrulayabiliriz büyük ihtimalle. Kapıyı kapatalım. Sen kimsin lan? Tövbe estağfurullah. Tamam. Frankes Mosters. Frankes Mosters. Sen nerede oturuyorsun abi? F sıfır iki. F sıfır iki. dört bir iki iki. dört bir iki iki. İçerideyse yani kafasına vereceğim yani her şeyi. Ya ne diyorum ben? No answer. Hmm. I D'si yok lan. I D'si yok. I D'in nerede? I D'in nerede? Çocuk I D'ni ver. Hmm. Hmm. Ha, kendi I D'mi I D'mi vermeyi unutmuşum. Ha tamam, vardı. yüz otuz beş hu hu hi. Neredeydi bu? sıfır iki. otuz beş hu hi. Ama tamamdır, artık şey de var. Geç bakalım. Sen kimsin lan? F sıfır bir. Hemen çıkaracağım. bir dört iki beş. bir dört iki beş. bir dört iki beş. Evet, herhalde hiç kimse answerlamayacak. Ne? Bir dakika, ne? Bir dakika, o kimdi? Değil lan bu. Mia Stone mu? Biz Mia Stone'u aradık. S S. Açın, açın, açın. Telefonu açın. Yardıma ihtiyacım var. Tecavüz ediliyorum.
Teşekkür ederim. Ya sen gelmemiştin az önce. Illinois Swartz. Illinois Swartz. Bunlar buradaydı. Hmm. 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 Tamamdır, o zaman şunu arayalım. altı dokuz dokuz altı. Lan. altı dokuz dokuz altı. Telefonu açın. Illinois Swartz mi? Bir dakika, yani sen Illinois Swartz mısın şimdi? Bekle. Bu Illinois Swartz. S S S S S S S. Bye bye fake Illinois Swartz. Hadi boş yapma sen ne git. Ha ha hadi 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 kes sesini. Artık boş yapmaktan yoruldum ya. Ha ben de inanacağım. Ha, ben de inanacağım. Ha, oha Sigma. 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 Ya. Ha, boş yapma sen de. Artık yeter artık. İşim bitsin. Sen kimsin lan? Ha, William Afton'mış. Doktor William Afton. I D'in nerede? I D'in nerede? Ha. O zaman koca kes sesini. F sıfır bir. iki yüz elli dört. Tamam. Doğru bu da. bin dokuz yüz yetmiş bire doğmuş. Nerede yazdığı gözükmüyor. Fizikçi. Hı hı. Hı hı hı. Tamamdır. Şey de var. Bugün listesinde. Bekle, aramayı unuttuk. bir dört iki beş.
Bekliyorum. Bekliyorum. Telefonu açma söyleyin. Kim? Hello, Miaston is speaking. My fiance is not home. Evet, geldi. Gel içeri. Ne oldu? İşte bu. Sadece bir tane doppelganger'ı içeri almışım. Ya bir tane doppelganger'ı içeri aldıysam gitsinler ölsün oğlum, benim suçum değil. Evet arkadaşlar, burada da bir tane videonun sonuna geldik. Eğer bunun gibi daha çok e, videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.